Yüzbaşı Hamilton. Bir dahaki sefere etinden faydalanabileceğiniz bir av yakalarsınız. Üzülmeyin.
İnsanlardan da beslenebilirsiniz Kaymakam Bey. Etlerini yemek zorunda değilsiniz.
Efendim hoş geldiniz.
Şehirde her şey yolunda mı Alfred?
Yolunda efendim.
Alfred ne yapıyorsun?
Efendim bu adam.
Tanıyor musun?
Tanıyorum.
Kim?
Üsküplü'nün adamlarından biriydi. Fırın patlamasında kaybolmuştu.
Avın büyüğünü yakalamışız da haberimiz yokmuş. Hemen Alisa'ya götürelim. Ölmesin çabuk.
Emredersiniz. Hadi hadi hadi.
Dur, kaçma!
Kaçma! Dur dedim, dur! Çekil! Dur! Dur dedim! Kaçma!
Kaldır.
Ulan Sait, ulan deli. Seni bir elime geçireyim. Buradan kaçmak neymiş göstereceğim sana. Bir de dedik gitme diye. Bir de dedik gitme diye. Oh. Ah ulan ah.
Dur, dur, dur. Benim, benim abi. Benim, benim, benim abi.
Ulan mendebur. Yediğin halt yetmez gibi bir de ne sırıtırsın ulan?
Dur, anlatacağım çavuş. Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım.
Ne halt ettin ulan sen? Bu elindekiler kimin kanı? Takip eden oldu mu seni Sait?
Yok vallahi, vallahi. Ben hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm.
Hepsi kim?
Askerlerin abi.
Niye ulan? Dışarıda ne işin var senin?
Çıkmam gerekiyordu abi. Çıkmam gerekiyordu abi.
Kumandanın emrini dinlemeden niye çıkarsın Sait?
Abi çıkmam gerekiyordu. Mehmet'imin doğum günüydü ya bugün abi.
Ne?
Ona bir armağanım vardı benim.
Ne zırvalarsın buraya?
Dışarı çıkıp düşman askerlerini öldürdüm onun için. Abi dur, dur. Dur. Bir şey oldu abi. Bir şey oldu. Onu gördüm abi. Mehmet'i gördüm abi.
Delirdin mi ulan sen?
Mehmet yaşıyor abi.
Sait! Dayak yememek için yalan da mısın?
Abi vallahi yaşıyor abi. Mehmet yaşıyor. Baygındı, baygındı gördüm hastane. Hastaneye götürdüler onu bütün İngiliz subay, İngiliz subay. Yaşıyor abi, yemin ederim yaşıyor abi Mehmet. Mehmet yaşıyor.
Bu nasıl olur?
Abi biz fırından kaçarken yaşıyormuş Mehmet. Ona biri yardım etti. Ya da kaçırdılar ya da bilmiyorum abi, yaşıyor işte. Mehmet yaşıyor. Mevlüt abi. Mevlüt abi. Mevlüt abi yaşıyor, Mehmet yaşıyor abi. Yaşıyor Mehmet yaşıyor.
Sait. Oğlum esah mı diyorsun?
Abi yemin ederim yaşıyor. Yemin ederim, yemin ederim yaşıyor abi.
Hayatta mı Mehmet? Hamdolsun. Allah'a hamdolsun. Şükürler olsun Allah'ım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Baba Haydar. Aleyna ve aleykümselam Baba Haydar. Allah'ım şükürler olsun.
Hayırdır yiğitler? Ha?